Herkese merhabalar. Bugün Kıbrıs'ta Lefkoşa'dayız ve ilk durağımız Büyükhan.
Lefkoşa'da tabii ki ilk gelinecek yerlerden birisi Büyükhan. Lefkoşa'nın en bilinen tarihi ve turistik mekanlarından birisi. 1570'li yıllarda Osmanlıların Kıbrıs'ı ele geçirmesiyle birlikte sanırım 1572 yılında inşa edilmiş burası. Kıbrıs'ın hali hazırdaki en büyük hanı. Mevcutta iki tane han var zaten Lefkoşa'da. Birisi Büyük Han, diğeri Kumarcılar Hanı. En büyüğü Büyük Han. Hatta o dönemki ilk yapıldığı ismiyle de Hanı Cedid diye geçiyor bildiğim kadarıyla. Ada daha sonra 1878 yılı gibi Britanyalıların eline geçiyor. O dönemden sonra da bu Büyük Han hapishane olarak kullanılmaya başlanıyor. Arkamızda gördüğünüz bu tam hanın ortasında kalan mescit o dönem mahkumların ibadet etmesi için kullanılıyor. 1903 yılına kadar bu böyle devam ediyor. Daha sonra 1903 yılında tekrar han olarak kullanılmaya başlanıyor. Ada Britanyalılardan çıktıktan sonra.
Tabii düşük gelirli ailelerin kalabileceği küçük bir göz odalar şeklinde hanın içinde bölümler var. İlerleyen yıllarda hijyenik şartlar çok uygun olmadığı için bu han haliyle kullanılması sona erdiriliyor.
Statik açıdan da tabii biraz o dönemler herhalde iyice yapı eskiyor. Han olarak kullanılması sona eriyor. 1960'lı yıllarda buranın bir restorasyona girmesi durumu oluşuyor. Fakat o dönemde de bildiğiniz işte Türk-Rum etnik çatışmalarından dolayı restore edilemiyor. Daha sonra 1980'li yıllarda restorasyona başlanıp 2002 yılı gibi restorasyon tamamlanıyor. Bugünkü haliyle han kullanılıyor. Bugün ne için kullanılıyor? Bugün işte bizim oturduğumuz gibi burada kafeler, restoranlar, aynı zamanda küçük atölyeler, işte ahşap atölyeleri, deri atölyeleri, aynı zamanda hediyelik eşya satan dükkanlar şeklinde.
El sanatları üreten küçük işletmeler var. Hem geziyorsunuz hem içeride oturuyorsunuz kafeteryalarda. Yeme içme, yemek de var çünkü. Çay kahve de var. Keyifli bir mekan olmuş son haliyle.
Evet.
Şu anda turistlerin ilgi odağı ve keyifli vakit geçirebileceği bir yer. Evet, bu arada buraya nasıl geldik ondan bahsedelim biraz da.
Biz daha önce bahsettiğimiz üzere Girne'de kalıyoruz. Girne'den buraya, Girne merkezden dolmuşlar var. 8 kişilik dolmuşlar. 8 kişiyi doldurunca hareket ediyorlar. Onun da kişi başı ücreti 100 lira. Burada Büyükhan'a yakın bir yerde yine onların bir yazıhanesi var. Oraya bırakıyorlar. Dönüş için de tekrar buradan aynı dolmuşlarla Girne'ye geri döneceğiz. Bu bölümde işte Büyükhan, Kumarcılar Hanı, onun haricinde Venedik Sütunu, Selimiye Camii gibi bu bölgedeki gezebileceğimiz yerleri gezeceğiz. O zaman biz limonatalarımızı içelim.
Keyifli seyirler.
Görüşürüz. Bay bay.
Bye bye.
Araba Müzesi'ne gelmiştik. Drift yarışına denk geldik. Onu da sizinle paylaşmak istiyorum. Aslında planımız Barbarlık Müzesi'ne gitmekti ama bugün kapalıymış Barbarlık Müzesi. Cumartesi günleri kapalı. Bu arada bilginiz olsun. Gitmeyi düşünürseniz. Biz de o yüzden dedik ki burada yakın Doğu Üniversitesi'nin içerisinde Araba Müzesi var. Oraya gidelim. Burada da dediğim gibi bu drift yarışı etkinliği varmış. Ona denk geldik. Denk gelmişken de kaçırmayalım dedik.
15 numaralı kapı numarasıyla Sarp Toprak Ölmez. Karşınızda Görkem Eren.
Tekrardan merhaba. Yakın Doğu Üniversitesi'nin içerisinde Kıbrıs, Lefkoşa'da Araba Müzesi'ndeyiz. Arabalara merakı olanların muhakkak gelip görmesini tavsiye ettiğimiz bir yer. Ne düşünüyorsun Fulya?
Evet, aslında niyetimiz bizim Barbarlık Müzesi'ni gezmekti. Cumartesi günü kapalıymış. O yüzden biz de yine burada Araba Müzesi'ni gezebiliriz diye düşündük. Yakında da hemen bir Modern Sanat Müzesi var. Aynı biletle oraya da girebiliyorsunuz zaten.
Evet.
Orayı da dolaşacağız.
Bu arada girişle alakalı da bilgi verelim. Giriş 150 TL, askeri personel ya da Kıbrıs vatandaşları için ücretsiz. Aynı zamanda öğrenciler için de ücretsiz. Çocuklar için diyeyim daha doğrusu. Bilmiyorum artık öğrenci çocuk bizden en azından Uras için ücret almadılar. Bir tek ben ücret ödedim ne yazık ki.
Ben de ödemedim. <laughs>
Neyse <laughs> tamam ben ödedim. Ben hiçbiriyim. Burada şimdi tam önümüzde onu göstereceğim size. Dünyada birkaç adet kalmış. Hatta üretildiği zamanda da 175 adet üretilmiş 1901 model bir araba var. Crest Mobil araba. Bu araç şöyle de göstermeye çalışayım. Dünyada belki son araç ya da birkaç tane kalmış bu araçtan.
Onun haricinde burada birçok araç görmek mümkün. Bunları şimdi görüntüleri arka arkaya ben size ekleyip bir nevi sizi de burada bir gezdirmiş olmak istiyorum. Umarım hoşunuza gider.
Ve karşınızda Michael Schumacher. Şu an kimin yanında oturuyorsun biliyor musun?
Bilmiyorum.
Schumacher. Harika detaylar, gerçekten çok benzetmişler. Ve şu anda müzenin iki bölümü arasındaki geçiş otobüs şeklinde bir geçiş yapmışlar. Orada da iki F1 pilotu bizi karşılıyor. Diğeri de Senna. Evet Michael, sen kaza geçirdin, ben çok üzüldüm. Komada kaldı yıllarca. Şimdi inşallah iyisindir.
Hala komada Fulya.
Öyle mi?
Burası senin yanında kim var?
Benim yanımda Senna var.
Senna büyük yarışçılardan o da.
Merhaba.
O da bir yarış esnasında kaza sonucu ne yazık ki hayatını kaybetti. Kendisini anıyoruz.